Olur. Çünkü bizi eğitenler gibi biz ne yapıyorsun be? Düzgün yapsana. Öyle olur mu? Öyle yapmıyoruz. Son derece özgürlük veriyoruz. Çok yaşa. Onun için anın keyfini yaşa. Çünkü bir daha çocuk olmayacaksın. Haftaya geldiğinde bir hafta daha büyümüş olacaksın. O zaman şimdi burada Mete eğlenmek lazım değil mi? Böyle kaskatı durup da ya bu hoca ne diyor bunu yapalım. Osman böyle durmak çok acı bir şey yani. Yani haftaya bir daha bu hafta olmayacak. Onun için önce eğlen. Eğlen, mutlu ol. Çünkü mutlu olursan, eğlenirsen başarılı olabilirsin. Tamam beyler? Özgürce. Evet, iyi yapmaya çalış. Hadi Mete, hadi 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 hadi, hadi çabuk. Evet, iyi yap. Evet Memo. Haydi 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 haydi, biraz enerjin olsun. Biraz enerjin, isteğin olsun. Evet. Haydi bakalım Rüzgar. Evet, iyi vur, iyi vur, iyi vur, iyi vur. Tek pas ver Rüzgar. Kötü de olsa tek ver. Rüzgar kötü de olsa tek yap. Evet. Bir kere dokun. Evet, kötü de olsa bir kere yap. Evet, yapamasan da bir defa dokun. Evet, aferin oğlum. Hadi Ronaldo, hadi Ronaldo. Ronaldo forması. Orada bekliyorsun. Dönüşte diğer ayak. Haydi yap, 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 yap. Selim yürüme Selim. Selim yürüme be. Çabuk.